Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çetemizle beraber ilk videomuzu çekiyoruz. Yanımızda Gurur Beyefendi, Aldemir Beyefendi, Deniz Beyefendi ve ben yani Efe Beyefendi bulunmaktadır. Şimdi oyun oynayacağız. Ve Aldemir yanlışlıkla oyuna girdi sanırım. Aldemir, oyundan çıkabilir misin canım benim?
Hadi hadi.
Siz beni bekleyin.
Oyundan çık da bize gir.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Beraber ilk video.
Bir de
Beraber ilk videomuzu çekiyoruz.
Efe düşünsene ilk videomdan yüz bin abone.
iki yüz seksen sekiz geldi.
Aa.
Senin yüzünden.
Küfür yasak.
Arkadaşlar oyuna giremiyoruz ki.
Ufak teknik aksaklıklar oldu abi.
Hadi artık bırak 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 ne olur. Bak bu şeker. Silme.
Ya zaten daha bir buçuk dakika.
Bak bu.
Bir buçuk dakika içinde iyi şeyler bulmaya çalışacağım.
Hadi bak. Dur o zaman ben de öyle yapayım bari. Ne yapayım? yüz altmış beş
Ama birisi eğer durmazsa hepsi boşa gider. O yüzden Deniz dursun.
üç yüz altmış sekiz üç yüz üç üç yüz üç üç yüz üç
Ee, üç yüz üç. He, üç yüz otuz üç olsaydı iyi olurdu da üç yüz üç kötü.
dört yüz elli güzel mi?
Değil.
dört yüz dört yüz elli altı
Ee, çıkmadı ki sana.
iki yüz doksan dokuz
Yok kötü, ben bana iki kere çıktı. iki yüz otuz.
üç yüz yetmiş üç.
A, üç yüz yetmiş altı
yüz yirmi dört Namgyu oldum. Namgyu'yum ben. Çıkmam bir daha.
dört yüz otuz yedi
E kötü. Ben yüz yirmi dördüm. Bir daha çıkmayacağım.
yüz altmış dokuz. Arka arka sesin
Eh, arkadaşlar elli like'da bir tane canlı yayın yapacağız. Ay elli abonede pardon.
canlı yayın yapmayacağız da ona biz Steal a Brainrot videosu diyelim.
Steal a Brainrot'un cumartesi günkü eventlerine katıl katılmayı unutmayın.
Evet, bugün bugün olmuştu ama unutmuştuk. Bir dahakine artık bir dahakine artık atacağız.
Harbiden. İğrenç oldu.
Bir dahakine artık alacağız.
Arkadaşlar bu arada bizim şansımıza dört kat şanstan Secret Lucky Block geldi. Efe Karakaya aldı. Onun da açılma süresi geldi ama daha açmadı.
E, yok gelmedi.
Hayır geldi oğlum.
Gelmedi daha.
Daha eventteyken şans aktifken on dokuz dakikası vardı. Şu anda açıldı.
Geldi mi lan?
Evet ama çıkma oyundan. Ben hatta videoda açalım.
Tamam çıkmam da. Ya loading'de kaldı, ışınlanma başarısız olursa.
Efe,
Olmadı.
Hı.
çocuklar, Efe istersen çantanı topla
Oldu.
Olmadı, olmadı.
Gitmiyoruz. Video çekiyoruz.
Oldu.
Ama mecburuz.
Ya videodayız şu anda yok.
Ama mecburuz, mecburuz. Abin var.
Videodayız.
Gurur gardiyan pozisyonda başvuru yap.
Devam et hadi çek çek.
Ben kabul ediyorum.
Ben de.
Beş dakika yeter.
Arkadaşlar beş dakika sonra videomuz bitecek de. Neyse.
Gitmeyeceğiz.
Nasıl? Çek.
Bir dahakine daha uzun bir tane video çekeceğiz hep beraber.
Oğlum videoda altmış dakika. Atla.
Beş dakika. Şunu al. Oğlum kapanmaz o.
Arkadaşlar elli, elli like gelirse beraber satılı Brainrot videosu yapacağız.
Grow a Garden videosunda yüz like. Ay.
Tam da ben bilmeyi unutmuşum.
Bu videoya yüz like gelirse Grow a Garden videosu yapacağız.
Neyse bildim.
Çünkü Grow a Garden'da aşırı gelişti.
İlk kapıya girin.
Ben ilk kapıdayım.
Hmm.
Yol üçgen çıksa yapsam var ya. Üf.
Burada arkadaşlar bu keresinde gurur zorlu üçgen yapacaktı. Az kalsın.
Süre bitmeseydi yapıyordum.
Evet. Welcome to things.
Atlayın.
Bu arada arkadaşlar İng- İngilizcem berbattır. Onu söyleyeyim.
Beni ilgilendirmez.
İngilizce şeyleri okuyamam. O yüzden videoda
Beni ilgilendirmez aga.
İngilizce oyunlarına girmeyeceğiz. Yani İngilizce olan oyunlara girmeyeceğiz.
Beni ilgilendirmez.
Sadece beni anla.
Konuşsanıza biraz.
Ya nesini konuşalım ki?
Evet arkadaşlar, bu tur hepimiz geçeceğiz gibi gözüküyor.
Oğlum size bak. Aa Efe vuruldu.
Ya geçmek kolay çünkü.
Evet. Deniz geçti.
Anne.
Kes.
Herhalde hepimiz geçeceğiz bu turda.
Ya gurur ya.
İlk videonun kısa olması gerek. İzlenmesi için.
Ne oluyor?
Ben vurdum. <laughs>
Ya muz mu attın kafama?
Hayır, tekme attım.
O zaman ben de atarım. Dur ilk mumumu alayım da. Ya.
Oo.
Ben de
Bak ben bandaj düşürebiliyorum.
Şunor şunor.
Ben...
ben çaldım senin bandajını. Bir de tekme attım sana.
Hey bana da bandaj ver o zaman.
Ya ben şu köşeye geçiyorum, şarjım azaldı.
Tamam. Arkadaşlar ilk oyunu güzelce atlak, atlattık.
Deniz gel beraber dans edelim. Ama ben nasıl dans edeceğimi bilmiyorum.
Efe veda, veda cümlelerini söyle.
O yüzden seni itmek zorundayım.
Atla öldürebiliyorlar.
Geleceğiz Efe.
Yaklaşınca öldürmüyorlar ama bak.
Abim yalnız korkuyor çünkü
Ateş edince öldüremiyor.
Ama böyle öldürebiliyorlar.
abim yalnız kalkıyor.
Ah be, bunu da lazım.
Onun için duramıyor artık.
Dalgona.
Arkadaşlar birazcık şeyim bozuk da. Mikrofon.
Senin.
Aa, Efe kaldı.
O yüzden sesim az çok şey olmuş olabilir. Burada
Enayiler.
şöyle olabilir. Bugün ikinci oyunu bitirip yarın üç, üçün, te, yarın tekrardan başlayabiliriz. Çünkü bugünkü süre, süremiz birazcık az.
Bir şey diyeyim mi? Bu videoya bin like gelirse eğer e, şey çekebiliriz. Telefon eventinde canlı yayın.
Ama gelmez ki o kadar.
Bir bin like.
Ya gelmez.
Belki.
Vedalaş.
İlk videolar gelmez Efe.
Dur daha bu oyun bitsin ondan sonra.
Ne zaman
Bu oyun bittikten sonra yarın tekrardan başlamak zorundayız
Bence gelir. Ben güveniyorum.
Oh dalgona.
arkadaşlar.
Zorlu üçgen çıkmaz inşallah, şemsiye de çıkmaz.
ne zaman bitecek oğlum?
Hadi üçgen çıkarsa çok mutlu olurum. Normal. Ne çıkıyor? Görünmüyor ki bug'dan dolayı ne çıktı. Anlamadım.
Şemsiye.
Ya arkadaşlar ya şey
Bana şemsiye.
Bana ne çıktı?
çıktı. Sackboy çıktı bana.
Bana normal üçgen çıktı be.
Bana şemsiye çıktı ya.
Bana Sackboy çıktı ya.
Yes. Bana normal üçgen çıktı. Ağlamayın.
Arkadaşlar ne kadar sürecek bu?
Oyun biter.
Bir saat.
Bir dakika.
Bir saat mi?
Bir dakika.
Bir dakika.
Ben bitirdim. Ağlamayın. Benimki üçgendi çünkü. <laughs>
Ben ya ben direkt ben şemsiye derdim.
Ali Demir öldü.
Ya benimki Sackboy. Ben nasıl bitireyim?
Ali Demir ya.
Efe bu ne lan?
Sackboy.
Yıldızı da yapamıyorsan.
Yıldız gelmedi, şemsiye geldi.
Ne gel? Yani şemsiye çok kolay yapamıyorsan. Ayıp.
Ya bana Sackboy geldi. Ben Sackboy yapıyorum yani.
Sekboy çok kolay, bana da gelmişti.
E bana göre
Sekboy ne lan?
zor.
Kırdın. Sen ölürsen bu arada bizim ekranımızı da izleyemeyiz. Biz, senin bizi izlemen gerekir otomatik olarak. Onları da izleyebiliriz.
İzleyeceğiz mi?
Yapacaksın artık.
Yaptım.
İki kez çatlattın ama.
Ölecekti. Ali Demir öldü.
Arkadaşlar video birazcık kısa oldu ama
Ya ilk video işte. İlk video kısa oldu.
ilk videolar kısa olur zaten.
İkinci videomuz ama ya çok az buluşma yapıyoruz. İkinci videomuzu falan çekemeyiz yani.
Tamam. Aramızdan Ali Demir maalesef ayrıldı.
Yataklar niye yok?
Maalesef Ali Demir Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Yataklar niye yok?
Neyse o zaman.
Ali Demir Allah'ına kavuştu.
<laughs> Neyse o zaman. Bir dahakine bir dahakine görüşürüz arkadaşlar. Yani yeniden başlarız bir dahakine zaten. Hadi bay bay. Görüşürüz.